Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çiğ börek yapacağız. Önce hamurumuzu hazırlayacağız çiğ börek için. üç su bardağı unum var. Bunu yoğurma kabıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum üzerine. Şimdi azar azar su ekleyerek yoğuracağım. Ele yapışmayan bir hamur yoğuracağım. Evet, hamurum oldu. Şimdi hamurumu bir kenara alacağım. Üzerini kapatacağım birazdan. Biz bu arada iç malzemesini hazırlayalım. Burada iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymam var. Bir adet soğanımı rendeledim. Bunu katıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı da karabiber atıyorum. Bunu şimdi iyice karıştırıyorum. Şimdi üzerine yarım çay bardağı su ekliyorum. Bu suyu hamuru açtığımızda daha kolay yayabilmemiz için ekliyoruz. Şimdi iyice yoğuracağım. Şu kalanını da ekliyorum. Yarım çay bardağı ekledim. Şimdi hamurum on beş yirmi dakika dinlendikten sonra yapımına geçeceğiz. Evet, hamurum dinlendi. Şimdi küçük küçük bezeler yapacağız hamurdan. Evet, hamurlarımı beze yaptım bu şekilde. Şimdi hamurumu açacağım. Evet, hamurum oldu. Bu incelik yeterli. Şimdi iç malzememden koyacağım. Böyle elimle yayacağım.
Yarısını yayıyorum ve üzerine kapatıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Siz isterseniz bunu tabakla da kesebilirsiniz. Bu şekilde her tarafını yapışacak şekilde kesiyorum. Hepsini biriktireceğim. Bütün hamurlarım bittikten sonra kızartacağım. Evet, son böreğimizi de açtık. Şimdi iç harcını koyuyorum. Ben bu kenarları da kullandım. Birleştirdim ve bir tane daha börek çıktı. Bu verdiğim ölçülerle on iki tane börek yaptım. Şimdi kızartmaya geçelim. Evet, şimdi böreklerimizi kızartacağız. Tavamın altını yaktım. Şimdi bol yağ dökeceğim. Bu börek bol yağda kızartılıyor. Şu şekilde. Biraz daha dökebilirim. Şimdi yağımın iyice kızmasını bekleyeceğim. Daha sonra böreklerimi atacağım. Evet, şimdi yağımızı bir kontrol edeceğiz. İçine küçük bir parça hamur atıyorum. Yağımız yeterince kızmış. Şimdi bunu alacağım ve böreklerini atacağım. Şimdi iki tarafı da kızarana kadar bekleteceğim. Evet, çiğ böreklerimizin her tarafı kızardı. Bu şekilde. Artık çıkarıyorum. Çiğ böreklerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.